Şunu mu alayım? Komplesi mi alayım?
Komple vereceğim.
Bunu komple alacağım.
Tepsiyi komple alacağım.
Hepsi koydu oraya. Ha, tepsi alacak.
Biz de var.
Eline sağlık.
Sen gel ablacığım. Zahmet ettik ama arkasımıza bakma.
Suyunu bitirme var oğlum, sonra daha çok içeceksin.
Yoksa suya tuz katıplar he.
Ters bir sorma.
Bismillahirrahmanirrahim ha.
Eline sağlık canım.
Kapat üstünü gelirken.
Bal koydular içine ya bir şey.
Bizde tabağın hepsi biter ama söyleyeyim.
Hı?
Tabaktaki her şey biter bizde.
Daha acelesi yok, yavaş yavaş bitecek. He. Hava sıcaktı.
Ben de bir sefere dik bitsin, uğraşmayız. Parça parça.
Bayağı çaresi yok.
Vallahi ben de öyle yaptım. Bir sefer bitti.
Dik bir sefer.
Bir sefer.
<laughs> Ben de öyle yaptım.
Sıcak ama.
Zeytinyağı
Soğusun.
Bir bakayım tadına mı?
Biz boğazın. <laughs>
Annesi kıyamadı.
Ya çok güzel. Çok güzel. Hiç atmamış ki.
Beğendin mi abla?
Hiç tuz atmamış.